Merhabalar, yeni bir videoda beraberiz. Şöyle bir şey yapacaktık. Yapmamız isteniyor. Şu an bakın ekranda gördüğünüz görüntüyü oluşturacağız. Tabi buradaki yıldız miktarını, yani şu en tepesindeki miktarı kullanıcıdan alacağız. Buna göre işlemimizi yapacağız. Şimdi burada önemli olan noktalar neler? Öncelikle bakın her satırda üstteki satırın 2 eksiği kadar yıldız oluyor. Ve her satırda fazladan bir boşluk girinti daha oluyor. Fazladan bir girinti daha yapıyoruz. Şimdi kodları en baştan yazmayacağım. Uzun sürüyor çünkü videonun HD olarak yüklediğimiz zaman sıkıntı çıkartıyor falan. O yüzden böyle anlatmak daha iyi. Şimdi ilk olarak şu satırda kullanıcıdan değer okuyoruz. Yıldız dediğimiz değişkene, integer tipinde tanımladığımız değişkene kullanıcıdan değerimizi okuyoruz. Daha sonra int s demişim, 2'den başlatmışım. Neden böyle bir şey yapmışız? Buraya geleceğiz. Şimdi bakın şu ilk satırımda, şu for döngümde ben yıldız kadar, yani kullanıcının yazmış olduğu kadar yıldız işaretini konsoluma ekliyorum. Atıyorum kullanıcı 7 yazdı. Şuraya yeniden yapalım. 7 yazdığı zaman 7 tane yıldız ekleniyor. 7 tane yıldız ekleniyor. Daha sonra console.writeLine ile benim imlecin bir alt satıra geçirilmesi sağlanıyor. Bir alt satıra geçiyor. Şimdi benim burada boşluk bırakıp ilk başta eklenenin 2 eksiği kadar yıldız eklemem lazım. Ama bunları bir döngü içerisinde tekrar etmem lazım. Bu yüzden ne kadar boşluk bırakacağım ve ne kadar yıldız ekleyeceğim, bunları döngü içinde öyle değerler ile kullanmalıyım ki döngüm doğru çalışabilsin ve ben ekranda bu sonucu görebileyim. Nasıl bir şey yapmışız? İ demişiz. Birden başla, yıldıza eşit oluncaya kadar dön ve i'yi ikişer ikişer arttır. Neden ikişer ikişer arttırıyoruz? Bakın, atıyorum kullanıcı 7 yazdı. 7 yazdığı zaman 1, 2, 3 ve 4. 4 satırlık bir işlem oluyor değil mi? 4 satırlık bir işlem oluyor. Ben şu ilk satırını şu for döngüsüyle zaten yazdırıyorum. Geriye benim yazdırmam gereken 3 tane satırım kalmış oluyor. 3 tane satırım kalmış oluyor. Ben buradan birden başlayıp ikişer ikişer arttır deyip 7'ye eşit oluncaya kadar der isem de Böyle dediğimde 3 satırı kaplayacak kadar bir döngü oluşturmuş oluyorum. Neden ikişer ikişer arttırıyorum? Buradaki ikişer ikişer artma miktarını biraz sonra şu boşluklarda kullanacağım. O yüzden ikişer ikişer arttırıyorum. Yoksa burada yıldız sayısının yarısına kadar döndürüp birer birer arttırma gibi yöntemlerde kullanabilirdik ama bu yolla yaptım. Belki dediğim gibi de ilerletilebilirdi. Daha sonra bakın bir tane if şartımız var burada. İ'nin 1'e eşit olması ve 1'den büyük olması. Neden böyle bir şey diyoruz? Bakın şimdi şuradan ilk önce bir 1 değeri geliyor. Benim şu an şeye karar vermem lazım. Boşluk, ne kadar boşluk bırakacağım? Bunu belirlemem lazım. Daha sonra bakın. Daha sonra da bulunduğum satıra ne kadar yıldız ekleyeceğim? Bunu belirlemem lazım. İlk önce bakın bir K demişiz. Birden başlat. İ'ye eşit oluncaya kadar dön. Ve K'yı birer birer arttır. Eyvallah. İlk geliyor i1. K da 1. Bir tane boşluk koyuyor. Aynı kod devam etseydi ne olacaktı? Daha sonra geliyor i'yi 3 yapıyor. Ve 3 tane boşluk koyuyor. Yani ilk satırda şu görüntüyü oluştururken bir sonraki satırda bana şu görüntüyü oluşturuyor. Ben de bana bu görüntü oluşturulmasın diye bakın şöyle i'nin birden büyük olma şartını atmışım buraya. Eğer i birden büyük ise şunu bir gözlemleyelim şimdi bakın. Benim i değerim 1 iken bir tane boşluk atıyorum. İ değerim 3 iken 2 tane boşluk atıyorum. İ değerim 5 iken 3 tane boşluk atıyorum. Değil mi? Buradaki farkı görüyorsunuz. Ben de şöyle bir şey demişim. K'yı birden başlat. S'den küçük oluncaya kadar döndür ve K'yı birer birer arttır. Bakalım şimdi. Buradan bir değeri geliyor. Ha, bir de şöyle bir döngü kullanmıştım. Şu an benim oradan gelen değere ihtiyacım yok. K1 I de 1. Yani ben şu an i'nin 1 olması benim şu satırda olmam anlamına geliyor. Şurayı sileyim. Şurada şu i1 iken şu satırı yazdım ve şu an i birden büyük oldu. I 3 oldu. I 3 olduğu zaman imlecim şunun alt satırda olduğunu varsayalım. I 3 olduğu zaman geliyor buraya. K'yı birden başlat.
Birden başlat. I 3 ise benim boşluğum 2 tane olacak. O zaman S'yi 1 arttırıyorum. Bakın S'ye ilk başta ben 2 değerini vermişim. 2 yapınca 3 oluyor. 1, 2, 3 defa dönüyor. 1, 2, 3 tane boşluk bırakıyor. Pardon, 2 tane boşluk bırakıyor. Çünkü şurada eşitlik şartı yok. Küçük olma şartı var. 2 tane boşluk bırakıyor. Daha sonra şu satırıma gelip yıldızlarımı koyuyor. Daha sonra bir daha döngü dönüyor ve i 5 yapıyor. I 5 olduğu zaman kaç tane yıldız koyacaktım? 5 olduğu zaman 3 tane yıldız koyacağım. 7 olduğu zaman 4 tane yıldız koyacağım. Yani her defasında pardon boşluk sayım artıyor. Bir satır yıldız sayım azaldıkça boşluk sayım artıyor. Yıldız sayımın azalma işlemini ise ben şu döngüde zaten kontrol ediyorum. Buradan geliyor. I 7 yapıyor. I 7 ise burası 3'tü. Biraz önce 3'tü. 4 yapıyor. Bunun 4 olması demek bunun 3 defa dönmesi demek. Birden başlayıp 4'e eşit olunca 1, 2, 3 oluyor. Dördüncüye geldi mi şart sağlanmıyor. Ve 4 tane boşluk bırakıyor. Şuradan 1, 2, 3, 4 tane boşluk bırakıyor. Pardon, 3 tane. Ve şöyle bir şekil oluşturuyor bize. Burada niye yıldız eksi 1 diyoruz? İşte bakın. Burada i değerimizi kullanıyoruz. Burada i'mizi ikişer ikişer arttırmanın avantajını yaşıyoruz. İ ikişer ikişer arttırdığımız zaman atıyorum i değeri 1. J1'den başlıyor. 6'ya kadar döndüğü zaman 5 tane yıldız koymuş oluyor. 7 idi, bir alt satıra 5 tane koyuyor. Daha sonra geliyor i'yi burada 3 yapıyor. I 3 ise 6'ya kadar döndüğü zaman 3 tane yıldız koymuş oluyor. Şeklinde devam ediyor. Bu eksi 1'i bunun için yazıyoruz. Write line'de her satırda aşağıya imlecimin aşağıya inmesini sağlıyorum. Bu kodda sadece tek sayılarda işlemimizi yapabiliyoruz. Bakın programı ben bir çalıştırayım. Atıyorum 7 girdiğim zaman bu şekilde bana şekli oluşturuyor. Ama 8 girersem, yani çift bir sayı girersem istediğimiz gibi görüntü oluşmuyor.
Ve ben buraya 7 girdiğimde 2, 4, 6, 7, 5, 3, 1 şeklinde devam ettiğini görüyorum. 8 girdiğimde 2, 4, 6, 8, 6. O tam olmamasından kaynaklanan bir durum zaten. Bu kodumuzun işleyişi bu şekilde. Yıldızlardan ters bir üçgen oluşturmuş oluyoruz.